Terastan içeri geçiyoruz. Dublekse çıkan merdiven. Yatak odası. Yatak odası ferah ve geniş. Böyle geniş bir cam. Kağıthane manzarası. Böyle ferah bir yatak odası. Merdivenimiz, terasa çıkışımız. Çatı katımızdaki diğer odamız çocuk odası olarak dizayn edilmiş. İki yataklı. Aynı zamanda da terası görüyor. Burada da bir ebeveyn banyomuz var. Şöyle. Çocuk odasında banyo. Buradan böyle bir lavabosu var. Evet, üst katımız böyle. Buradan merdivenden aşağı doğru ineceğim.